Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbimin rahmeti, merhameti hepinizin üzerine olsun inşallah. Arkadaşımdan, Fadime'den gelen getirdiklerimi dedim hem açayım hem dedim arkadaşlarımla paylaşayım. O kadar güzel türler getirdim ki anlatamam. Hepsinin isimlerini söyleyerek verdik. Canım arkadaşım. Özel tür bunlar bakın. Çok çok özel tür hem de. Bundan benim vardı ama bu daha özeli. Şunlar. İsimlerini bilmiyorum. Unuttum gitti. Çok güzel bir beraber vakit geçirdik arkadaşımla. Allah Rabbim razı olsun. Bu da çok çok özel tür şirek kulağı. Yani bende var ama e, benimkiler de böyle kızarıyor ama bu hem sarılı hem böyle kızarıyor. Tabii ki yol yorgunuyuz. Bir de geldim. Gelir gelmez de misafirlerim vardı. Artık nasip olursa bunları bugün dikeceğim. Şunların güzelliğine. Bu zaten e, vardı bende de fazladan olduğu için verdi. Bunlar. Şunlar. Hepsinin isimlerini söyledi aslında. Hepsinin. Şu güzel kızlar. Özel türüm ayniumlar. Çok güzel vakit geçirdik orada beraber. İki çiçek sever olarak yani bize dokunmasalar herhalde çiçeklerin yanında yatarız. Öyle bir vaziyette. Hepsinin isimlerini söyledi kuzum. Ama canım arkadaşım. Tabii ki Nurdan. Ha bak bu şey vampir. Bunu niye unutmuyorum bilmiyorum ama bu vampir. <laughs> Vampire gelince unutmadım. Orada da unutmadım hiç. Bak bunlar hep çok özel tür. Minyatür minyatür. Bundan vardı zaten. Şunlar. Bunu dedi, hatta tembihledi bak. Sakın dedi bunu dedi Letizia ile karıştırma. Sen dedi karıştırırsın. Sen sakın bunu Letizia ile karıştırma dedi bana. Tembihledi.
Ben geldim arkadaşlar. Geldikten sonra serama bir bakayım dedim. Çok canım sıkıldı. Serada benim çiçeklerim hiç sevmemişler. Bunun tepe çeliğini aldı. Bunun tepe çeliğini aldı. Serayı hiç sevmemişler benim çiçekler. Çok üzgünüm bu konuda. Tekrardan dışarıya çıkartacağım. Yapacak bir şeyim yok. Yani benim şu kızımı e, hatırlarsınız. Yani benim şu kızımı biliyorsunuzdur. Pembiş pembiş ve rengi inanılmazdı yani. İnan ki kendi çiçeğimi kendim tanıyamadım. Kendi çiçeğimi kendim tanıyamadım. Hiç sevmedim. Zaten daha baştan da sevmemiştim. Tahmin etmiştim ama köyün soğuğu çok soğuk. Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Alo. Aleykümselam Mehmet Bey.
Bunu kaybetmiştik arkadaşım. İzlersen hatırlarsın. Nereye koyduk diyorduk, içinden çıktı.
Ee, şimdi bu üç, e, hani biz daha önce başvuru yapmıştık ya tapuya.
Komşumun sesi geliyor.
Tapu üç gün süre vermişti bize. Ee, şimdi o başvuru daha kalkmamış. O doldu yani o başvurunun süresi.
Evet arkadaşlar, bakın bunlar hep böyle güzel türler.
Şimdi Tolga Bey onu şey yapmaya çalışıyor. Yani o üç gün o ilk başvuruyu kaldırtmaya çalışıyor. Ondan sonra hemen başvuru yapacağız. Saat dokuz buçukta başvuru yapıyorum diye yazdı bana. Ondan sonra ama işte o üç gün daha önceki başvurunun şeyi kalkmamış.
Komşumun çok önemli bir telefonu var demek ki. Gayet hararetli konuşuyor arkadaşlar.
Onunla uğraşıyorlar şimdi Mehmet Bey.
Kusura bakmayın, tam zamana denk geldi.
Haberleştik yani ben onlarla. Yani bugün başvuru olursa yarın inşallah tapu, tapu çıkar yani.
Bunlar çok özel türler.
Evet ya o üç günlük eski başvuru eğer ki süremiz devam ediyorsa yani hemen de telefon açabiliriz size.
Bakın.
Tamam tamam Mehmet Bey.
İsimlerini, bunlar şimdi biraz canlansın, kendine gelsin.
Ben de haber vereceğim onlardan.
Şunun güzelliğine bir bakın. Bunlar canlansın arkadaşlar, kendine gelsin. Arkadaşıma tekrardan söyleyip e, ben bunların isimlerini yaz, yazıp koyacağım.
Evet evet gelmedi şu anda.
Yoksa ben unutuyorum. Yani ne yalan söyleyeyim, B on iki eksikliğim var benim arkadaşlar.
Gidiyor.
Ben bazen e, bir şeye, bir yere, odaya giriyorum mesela, bir şey yapacağım. Ne yapacağıma girdiğimi unutuyorum yani. Ne yapalım, Rabbimden gelene razıyız. Tedavimizde oluyoruz Allah'ın izniyle. Yapacak bir şey yok.
Dünyalık işler boş verin. Unutulursa unutulur. Rabbim ahiretimizi unutturmasın inşallah. Çiçek isim, unuttuğum tek çiçek isimleri olsun. O kadar da çok takılmıyorum da. Bakın çok güzel bir tür. Bu minyatür, e, suyunun minyatürü. Hı, ne güzel oldu, unutmamışım. Şunların çıtırlığına bir bakın. Ben böyle bir e, güzel arkadaş, iyi bir arkadaş, yani çok nadir insana denk gelir. Mesela diyelim şu elinde iki tane mi kalmış? Bunun ben bende yoksa ki benden iyi bilir benim çiçeklerimi, ne var ne yok. Bundan der sende yok der. Bunun biri senin der. Bana da gelse mesela, geldiğinde aldım arkadaşım der, tamam bu kadar. Bizim aramızdaki dostluk, arkadaşlık böyle bir şey. Telefonum da bugün niyeyse netleştirmiyor. Ama şunların çıtırlığına bir bakın, bakın teyzeleri. Şunların güzelliğine. Yani bunun içinde yarı özel bir iki tane var, yarı özel. Gerisi hep özel tür. Bakın. Bakın. Şunların güzelliğine arkadaşlar. Bakın. Çıtır pıtır çıtır pıtır hepsi. Bak bu da özel tür. Ama tabii soldu. Biraz toparlayacak kendini. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Ben biraz işlerimi hallettikten sonra tekrar videolarıma başlayacağım. Ama önce çiçeklerimi el atmam lazım. Görüşmek üzere inşallah. Rabbime emanet olun. Şu güzelliklerle veda edeyim. İnşallah yerlerini dolduracaklar Allah'ın izniyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun.